Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, neden video çekemediğimi anlatacağım. Arkadaşlar e, birincisi gerçekten e, zor. Yani ben de şey yapmazdım ama arkadaşlar birkaç şey oldu. E, bir şeyler olaylar oldu okulda. O yüzden arkadaşlar hani sakatlandığım için video çekemedim arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, yine toparlandım. Video çekmeyi e, video çekebiliyorum arkadaşlar. E, lütfen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı kişiler abone olmuyor. E, kırk altı binde takıldık. Yani iki abone geldi, tamam. E, yeni attığım videoyu e, izlemeyi yani izleyin. Yani çünkü yani güzel bir içerik. Hem kimsenin denemediği lezzetler denedik. E, size sözüm vardı, hatırlıyorsunuz. E, iki, iki tane sezon vardı. Bir tanesi arkadaşlar e, Starbucks'tan e, bütün her şeyi, bütün tozlarını alıp e, hepsini deneyip çekeceğiz arkadaşlar. E, hepsini tadına bakacağız. Ben Starbucks arkadaşlar içtim mi diye soracaksınız şimdi akıllarda soru. Arkadaşlar içtim. Starbucks içtim yani çok güzel ama e, onun toz halini yani onu eve aldım. Tozunu e, şey yaptım, hazırladım, içtim. Ondan zaten tozun arkadaşlar arkasında yazıyor nasıl yapılacağını. E, bu, bu arada arkadaşlar buradan e, bütün herkese e, selam söylüyorum. Bizim tatil olduğu için arkadaşlar, yani tatil oldu, okullar on gün tatil oldu. O yüzden arkadaşlar video çekebiliyorum. Bazı yerlerde çekemiyorum arkadaşlar. Ödevlerimi yapıyorum. İşte sınavları falan çalışıyorum. Zar tut arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar mavi video gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada benden şu Pringles'ın videosu gelmedi arkadaşlar. E, hemen size onu söyleyeyim. Neden? Çünkü arkadaşlar e, yoğundum. Yani yoğun bir şeyler yapıyordum. Arkadaşlar bir türlü ge- gelemedi. Dışarı çıkamadığımız için arkadaşlar yapamadık. Ben de alamadım arkadaşlar. Ee, bazı videolarımızda arkadaşlar e, e, hani hani arkadaşlar karşılaştırma videosu vardı ya. Onda arkadaşlar E, arkadaş bildiğin yani telif hakkı. Yani telif hakkı ne demek? Hemen size şöyle söyleyeyim. Karşı tarafın e, bize telif atabiliyor. Yani YouTube izin alarak bizi telifleyebiliyor. Kesinlikle banlayamaz. E, zaten banlarsa bir dakika kanalım zaten kapanır arkadaşlar. İki, yani zaten bu benim ikinci kanalım. Yani na, nasıl ikinci kanalım falan arkadaşlar. E, şimdi size bir, bir şey anlatacağım. Arkadaşlar bakın. E, benim birinci kanalım arkadaşlar güzel içerikler falan çekiyordum, atıyordum. Ondan sonra arkadaşlar e, benim şeyim banlandı. Öbür şeyim yani öbür kanalım banlandı. Sadece arkadaşlar ona e, ablam girebiliyor. Yani kimse ulaşamıyor kanala. Yani ben bile ulaşamıyorum kendi tabletimden falan, telefonumdan falan. E, yani anlamadım arkadaşlar. Ama bir türlü yani herkes açamıyor kanalı arkadaşlar. Özür dilerim. Abi nereye şey yapıyorum? Arkadaşlar yanlış oldu, bir dakika. Arkadaşlar evet. Orada bir yanlışlık yaşandı arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, kameradan çektiğim için pek fazla olmuyor arkadaşlar. Ee, hani özür dilerim ama yani o kanaldan maalesef çekip atamıyorum. Yani ben de çekip atmayı isterdim ama olmuyor arkadaşlar. Ee, yani aralarınızdan geçmiş olsun diyen vardı tabii şuradaki şeyden. Ondan sonra arkadaşlar şu şuradaki morarıklar arkadaşlar görüyor musun bilmiyorum. Morarıklar ama dizimde birkaç morarık var arkadaşlar. Onlar zamanla geçiyor arkadaşlar. Zaten benim zaten beni bilenler biliyor arkadaşlar. Yani benimle arkadaş olanlar arkadaşlar yani çok, çok şanslı. Gerçekten çok şanslı. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Yani şöyle bir şans. Ee, şans derken şimdi şey unuttum arkadaşlar. Yani öyle şey değil yani. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar nerede kaldık? Ee, ben de yani bana nasıl telefon yani hakkı olabiliyor ben de anlamadım arkadaşlar. Bu kimse gözükmüyor ama ben benim kanalım olduğu için tek bende gözüküyor arkadaşlar. Yani ben de bunu anlamadım. Yani bazı riskler var yani ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyleymiş e, hani biz karşılaştırma yani şeyler var ya, yani tır falan car parking karşılaştırmıştık. Arkadaşlar onda e, arabaların markaları belli Olursa arkadaşlar o oradaki yani firma, yani, yani üreten firma e, bize telif hakkı yani telifleyebiliyormuş arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın size söylüyorum, e, Car Parking'de hiçbir arabanın markası yok. Gerçekten markası. Yani biz kendimiz marka yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar yani klip yaparken anlarım da yani. Tamam, ondan sonra arkadaşlar <coughs> ee, arkadaşlar klip yaparken ee, bir şeyler yapabiliriz yani. Bu arada arkadaşlar ikinci e, Kartal klibi gelecek ya da Tofaş klibi de gelebilir. Belli olmuyor işte. Şimdi şeye geçelim arkadaşlar. İki tane videoda öbür videosunu hatırlamıyorum. Kafam biraz dağınık arkadaşlar. Öbür videosunu hatırlamıyorum. Ondan yeni şey olmuş ama ben de anlamıyorum arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Neden böyle gidiyor? Ben hiç anlamadım arkadaşlar. Yani anlasam şaşarım zaten de arkadaşlar. Yani anlayamıyorum bir türlü. Ben de şokum zaten şu an. Yani ben yani büyük bir şey değilim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer benim kanalım e, Allah'tan çok değil yani abonem. Yani benim kanalımın abonesi çok olsaydı yani para kesme yani para kesebiliyorlarmış arkadaşlar, öyleydi. Yani ben ben küçük bir YouTuber olduğum için arkadaşlar hani bana kesemezler. Ama arkadaşlar büyük aboneli yani büyük sayılı abonelerle yani başka YouTuber'lar tabi benden daha çok abonesi olanlara onlar onlar da telif şey olabilir. Mesela onlar direkt ceza kesiyorlar. Ama benim küçük olduğu için şey yapamazlar. Kesemezler ceza. Yani ben bilmiyorum. Yani şu an durumu pek net değil arkadaşlar. Ya ben şunu şaşırıyorum. Ee, hani bir tane videomuz işte şey benim müzik gibi videomuz vardı ya. Size şöyle bir video, e, bilgi vereyim eğer bazılarının arasında YouTuber'sam. Müzikli video kullanırken kesinlikle otuz e, yirmi dokuz tane çaldırın. Neden biliyor musun? Çünkü arkadaşlar otuz olunca e, oradaki e, yani müzikleri yani söyleyen yani yirmi dokuz kişi ay otuz yaparsan arkadaşlar yani otuz kişi yani siz telif şey yapabiliyormuş. Bunu ben öğrendim arkadaşlar. <sighs> Ben de anlamıyorum. Gerçekten yani nasıl telif şey olur ben hiç anlamadım. Gitti. Arkadaşlar yani. Ben inanamayacağım. Bayılacağım kalacağım resmen.
Neden oldu bilmiyorum ki arkadaşlar. Benim hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar. Girdik yine bir işlere arkadaşlar. Ee, İnşallah yani para ödemekte falan şey yapmayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bilmiyorum ne olacağını falan. Şimdi yorumlara yazacaklar abi geçmiş olsun falan. Bu arada arkadaşlar ben e, grip gibi bir şeyim yani, öyle bir şey zaten. Bu video arkadaşlar özel bir video. E, yani özel duyuru yapıyorum burada. Arkadaşlar bu arada benim yeni Instagram hesabım var arkadaşlar. Adı Seyithan İnşaat. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, dokuz milyon falan şey takipçim var arkadaşlar. Orada villalarımızın resmini paylaşıyorum. Hiçbir tane bile kendi şeyimi paylaşmıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar orası yani inşaat özel. Yani biliyorsunuz ki. Ee, Şimşek'te arkadaşlar, Şimşek'te çektiğim video pek şey gelmemiş. Ay, hmm, izlenme gelmemiş. Ee, buradan beni duyan arkadaşlar, arkadaşlarıma diyorum ki yakınlarınızı arkadaşlar beni de şey yapın yani. Başka buralara abone olun, şuna abone olun falan filan. Arkadaşlar bana da abone olun. Bak ben zaten arkadaşlar ben yüz abone olunca arkadaşlar yüz aboneye özel bir video gelecek. Yani kutlayacağız yüz aboneyi. Arkadaşlar o yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten yani ben de anlamadım ama bir yüz abone bile olamadık arkadaşlar yani. YouTube'da beni yarı insan tanımıyor, yarı insan tanıyor yani. yüzde ellisi tanıyor, yüzde ellisi tanımıyor yani, öyle diyeyim size. Arkadaşlar bu arada e, maaşla zaten video çekmeyi pek düşünmüyorum. Vaktim olmuyor pek fazla. Yani habire video attım tabi ara sıra. Oyun videoları falan. Oyun videolarını siz çok seviyorsunuz arkadaşlar. Bilinmeyenler e, Car Park'ta bilinmeyenler şey yapmıştım arkadaşlar. Bayağı görüntüleme almış. Teşekkürler arkadaşlar. E, üç yüz otuz otuz altı görüntüleme almış arkadaşlar. Ben, ben de anlamadım yani, güzel içerikler var ama arkadaşlar bir türlü çekemiyorum. Eğer hangi eğer bir video çekmemi istiyorsun arkadaşlar, e, yorumları yazın tabi, yorumları açık olursa arkadaşlar ben bilmem ama ah. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar görüyorsunuz ki kartal aldım.
Burası ne olmuş? Toz gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar yani. Önemli yeri sıfıra sıfır gidiyor. Öyle bir şey yani yok. Görüyorsunuz. Kartalımızın pek görebiliyor musunuz? O da odaklıyor mu odaklamıyor mu bilmiyorum ama odakladı. Tamam. Yani arkadaşlar plakası falan da yani yakında Kartal'ı arkadaşlar düğün arabası yapacağım ben alıp da. Güzel olduysa yorumlarda yazabilirsiniz. Tabii şunlar şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle bal peynir falan peynir koydum. Şöyle, şöyle göstereyim. Ama abi nerede bu? Gözükmüyor. Şu ön camda bakın hiç gözükmüyor. Görüyorsunuz ki kapkaranlık oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz ki içi yani şöyle çok küçük görünüyor. Kartımız böyle arkadaşlar. İsteyenler alabilir arkadaşlar. Kartlı oyuncu yazın arkadaşlar direkt çıkar. Yani güzel. Kartonu yaptım. Yani şuraya güneşi konattım işte. Şuraya vites topusunun şeyini ekledim. Şu jantları arkadaşlar bakın. Parlak bir şey koymuştum. Görüyor musun? Bakın tam. Yani arkadaşlar tam şu şurada. Yani gerçekçi olsun diye. Arkadaşlar aracın komplesi yani gerçekçi. Yani ben de anlamadım yani güzel bir şey. Arkadaşlar yani ben şunu hala anlamıyorum. Biz, bize neden telif yani şey yapıyorlar? Ben bile anlamadım. Yani şu ana kadar çektiğim videolarda bir tane bile telif şey yok. Yani ben anlamadım yani niye telif şey yapıyorlar anlamıyorum. Arkadaşlar. Ee, ben de anlamadım gerçekten. Bu arada arkadaşlar Pringles Chips'in videosu da gelecek. Merak etmeyin. Bu dört gözle herkes bekliyor. Gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. O da gelecek. Onu da başaracağız. Arkadaşlar e, yapacak bir şey yok. Olan ya da olmayan bir çare yok. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Ben de bilmiyorum pek fazla ama yani belki güzel şeyler olabilir. Belki de olmayabilir. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yüz abone de arkadaşlar. yüz abone e, sayısını kutlayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani şu arkamda görebiliyor musunuz, görebiliyor musunuz bilmem ama şöyle yani Türk bayrağımız var.
Yani. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. İnşallah bu videoyu izlersiniz. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Yani ben hala anlamıyorum gerçekten. Ben biz bize telif şey yaptır ben hiç anlamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.